Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Kapsül Tarih'e. Bu haftada size ilginç bir dosyanın kapağını açacağız. Yani Araplar bizi arkamızdan vurdu, bizi arkamızdan hançerledi diye bir yaygın söylem var. Ama bu söylem gerçeğe mi tekabül ediyor yoksa bir efsane mi? Bunu beraberce ve delilleriyle, örnekleriyle sizin önünüze koymaya çalışacağım. Kararı yine siz vereceksiniz ama Kapsül Tarih yine bir dosyanın ilginç bir tarafını size göstermeye çalışacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında bir konuşması oldu ve bu konuşmada Araplar bizi arkadan vurdu diye bir söylemi dile getirenlerin nasıl Türkiye'ye olsun, Arap dünyasına, İslam dünyasına olsun kötülük yaptıklarını açık açık anlattı. Ve bu söylemin arkasında aslında Batılıların olduğunu, kapitalistlerin olduğunu ve bizim Araplarla bir arada olmamızı istemeyenlerin, birlik olmamızı istemeyenlerin bu söylemi çıkarttığını çok müdellel bir şekilde ortaya koydu. Biz de oradan hareketle size bu meselenin iç yüzünü anlatacağız. Şimdi Araplar bizi arkadan vurdu sözünde çok enteresan bir tuhaflık var. O tuhaflık ne? Biz kim? Biz kimiz? Yani şimdi orada biz derken kim var o tarihte bin dokuz yüz on altı yılında ki biz kim? Osmanlı. Peki siz Osmanlı'ya her gün küfür ediyorsunuz. Her gün hakaret ediyorsunuz ama Osmanlı'ya ihanet edilmesini kabullenemiyorsunuz. Siz Osmanlı'yı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Önce onu söyleyin. Osmanlı'yı bağrınıza basıyor musunuz, basmıyor musunuz? Bunda anlaşırsak ondan sonra gideceğimiz yol daha kestirme olur. Osmanlı'nın yıkılması sizi rahatsız ediyor mu, etmiyor mu? Ediyorsa Osmanlı o zamanki topraklarında kalsaydı, Yemen'e kadar topraklarımız devam etseydi, Mısır bizim olsaydı, Irak bizim olsaydı diyor musunuz, demiyor musunuz? Demiyorsanız hiç böyle bir sözü söylemeye hakkınız yok. Ama diyorsanız Osmanlı yıkılmasaydı biz büyük bir imparatorluk olarak Araplar, Kürtler, Türkler beraberce bu imparatorluğu yaşatacaktık ama hainler aramıza girdi, bizi böldü İngilizler ve İngilizlerin kışkırttığı adamlar bizi ayırdı ve topraklarımız bölündü diyeceksiniz. Eğer bunu diyorsanız o zaman beraberiz, beraber konuşalım ama İngiliz düşmanlığı yapmak yerine Arap düşmanlığı yapıyorsanız bu emperyalistlerin ağzıyla konuşuyorsunuz demektir. Evet, İngiliz düşmanlığı yapacağınıza Arap düşmanlığı yapıyorsunuz. Bir anti-emperyalist duruşa sığmaz. Bir kere asıl düşmanı belirleyeceğiz. Biz ne diyoruz? Batılı emperyalist güçlerin bizi böldüğünü söylüyoruz. Ben Araplarla niye düşman olayım? Ben Müslüman bir milletle niye düşman olayım da Fransa'yla, İngiltere'yle, Amerika'yla, Almanya'yla dost olayım? Tamam, onlara da düşman olmam gerekmez normal şartlarda. Ama benim imparatorluğumu bölenler, parçalayanlar, Çanakkale'de beş yüz bin insanımızın hayatına kastedenler onlar. Ama bakın nasıl Hedefi şaşırtmışlar. Orada beş yüz bin Çanakkale'de gencimizi hedef alanlar Pirüpak. Onlara hayranız, onlara öykünüyoruz. Onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Ama bir Arap isyanı diye bir şey çıkarmışlar ve bir Arap düşmanlığı tohumu ekilmiş. Fakat bu tohum nasıl ekildi? O da çok ilginç. bin dokuz yüz yirmilerin, bin dokuz yüz otuzların ders kitaplarını incelediğimizde şu gerçekle karşılaşıyoruz ki Arap isyanını bugün ağızlarını doldura doldura söyleyenler gibi yazmıyor o kitaplarda. Bir iki satırla geçiştiriliyor. Evet, yani Şerif Hüseyin isyanı deniliyor ki doğrusu da odur. Bu bir Şerif Hüseyin isyanıdır, Arap isyanı değildir. Oradaki fail Şerif Hüseyin'dir. Şerif Hüseyin de Suudi Arabistan'daki bütün Arapların ordusunu kullanmadı. Sadece onun belki de sadece Arabistan'dakilerin yüzde onuydu ve bu yüzde on da Bedeviler ağırlıktaydı içlerinde. Bedeviler de bir Arapçılık duygusuyla, bir milliyetçilik duygusuyla isyan etmediler. Onların bir kısmı neden isyan etti biliyor musunuz? Sultan Abdülhamit oraya Medine'ye kadar demir yolu döşemişti. Bunlar nakliyatçılık falan yapıyorlardı çölde. Ama demir yolu gelince bunlar işsiz kaldılar. Ve hatta İttihatçılar Mekke'ye kadar götürmek istedikleri de bunlar isyan ettiler. Yani aslında orada isyan edenlerin isyan ediş sebepleri çok farklı sebeplerle, yani milliyetçilik ya da Arapçılık duygusuyla, Türk düşmanlığı duygusuyla hareket etmediler. Nitekim bakın bir Arap şairi Ahmet Muharrem ne yazıyor? Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı ordusunda Hazreti Peygamber ve sahabelerin yer aldığını söylüyor ve Türklerin İslam'a hizmetlerini anlatıyor. Türkler Allah'ın askerleridir. Türklerin gücü olmazsa dünyada ezan okuyacak kimse kalmayacaktı. Allah onları kötülüklerden arındırdı ve günahsız halifelerini sevdirdi. Çünkü onlar ister kolaylıkta ister zorlukta olsunlar çekinmeyip hakkı korudular. Kılıç gücüyle devletlerini ve himayelerindeki her kişiyi korudular. Bu yolda halife halifenin izinden, Hakan Hakan'ın ardından gitti. Ahmet Muharrem'in şiiri gibi onlarca Arap şairinin yazdığı şiirler var ve bunların büyük bir kısmı da Şerif Hüseyin'e reddiye yazmıştır. Şerif Hüseyin'i kötülemiştir. Şerif Hüseyin'i hainlikle suçlamıştır. Yani siz nasıl Osmanlı'ya bu kılıç çektiniz? Osmanlı gibi bir devlete kılıç çekmek bir peygamber torununa yakışır mı diye onu eleştirmişlerdir. Dolayısıyla bütün Araplar isyan etti gibi bir söylem tamamen yanlış. Arapların ve hatta Suudi Arabistan Araplarının içerisindeki bir grup, onların da yüzde onu ancak böyle bir nüfus olarak o noktaya ulaşabiliyor. Dolayısıyla bu bir Arap isyanı olarak adlandırılmamalı ve bunun Şerif Hüseyin isyanı olarak adlandırılmasını kabul etmeliyiz. Burada iki önemli kanıt size sunacağım. Birincisi, Atatürk'ün zamanında Kral Faysal bin dokuz yüz on dokuz yılında, henüz Suriye'deydi o zaman, Şerif Hüseyin'in oğlu, bize gelin iç işlerimizde bizi özgür bırakın ama dış işlerimizde biz Türkiye'ye bağlanalım diye teklifte bulundu. Ve bu teklifte Mustafa Kemal Paşa mecliste bu teklifi değerlendirdi. Dedi ki bize böyle teklifler yapılıyor. Şu anda buna gücümüz yetmez ama bunları da bilin diye meclise bilgi verdi. Yani Faysal, Şerif Hüseyin'in oğlu, bizzat Cumhuriyet yönetimiyle ya da bizim Milli Mücadele Hareketi'yle koordineli hareket ediyordu. Nitekim Cumhuriyet kurulduktan sonra kendisi Irak'a paslanmıştı o tarihte. Irak kralıydı ve Irak kralı olarak İstanbul'a geldi. Çankaya'da karşılandı, beraber fotoğraf çekildi.
Görüşüldü. Öbür tarafta Ürdün Kralı Abdullah'ın, o da Şerif Hüseyin'in diğer oğlu, Abdullah'ın defalarca İstanbul'a geldiğini, Ankara'ya geldiğini, Mustafa Kemal Paşa ile görüştüğünü, hatta İnönü döneminde kendisine Savarona yatının tahsis edildiğini, haftalarca Savarona yatında gezdiğini, dolaştığını, Avrupa'ya gideceği zaman Savarona yatını istiyordu bizden. Hani haindi, hani hainin oğluydu, niye onunla işbirliği yaptılar, niye onunla beraber oturdular kalktılar? Demek ki bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda bugün bizim onlara baktığımız gibi bakılmıyordu. Daha da ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bunu mutlaka hafızanızın bir kenarında yazın. Ürdün Kralı Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah'ın bir oğlu vardı. Bu oğlu İsmet İnönü tarafından yaver tayin edildi. Türkiye'de staj yaptı. Stajı sırasında İsmet İnönü ona Fahri Yaver unvanı verdi ve danıştı. Onunla danışmalarda bulundu, işte görüşmelerde bulundu ve İsmet İnönü'nün yaveri olmasına ne diyorsunuz? Hadi bakalım, bir hainin torununu yaver yapıyorsa İsmet İnönü, İsmet İnönü'ye ne diyeceksiniz? Hadi buyurun. C H P Genel Başkanı, ikinci Cumhurbaşkanı, Lozan kahramanı ama hainin torununu yaver yapıyor. Şimdi tarihi bilmeden konuşmayın. Tarihi ihatalı bir şekilde bütün olarak değerlendirin. Dolayısıyla bütün olarak değerlendirdiğinizde bu söylemlerin ne kadar manasız, ne kadar anlamdan yoksun olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Şerif Hüseyin, evet dediğim gibi Arapların içerisinden, Bedevilerin içerisinden bir toplulukla isyan etti. Ama o Arap aşiretlerinden yüzlerce Arap aşireti vardı. Bunların büyük bir kısmı da Osmanlı saflarında Şerif Hüseyin'e karşı savaştı. Bunlardan birisi de Emir Hüseyin bin el-Mübeyrik. Yani bir başka Hüseyin, Şerif Hüseyin'e karşı bizim saflarımızda sonuna kadar savaştı. Hatta İngilizler onun önüne çuvallarla altın koydular. Bu altınları aldı, etrafındakileri dağıttı. Ben altınıza muhtaç değilim. Ben Osmanlı'nın askeriyim, Osmanlı'nın yanındayım diye mesaj verdi. Buna rağmen mücadelesine devam etti. Rabi'den daha sonra Mekke'ye, Medine'ye kadar geldi ve çok ilginç, orada şehit edildi. Bizim davamız uğruna, bizim mücadelemiz uğruna şehit olan bir Arap aşireti şeyhinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir kere meseleyi daraltmadan, meseleyi ön yargılar doğrultusunda ele almadan bütün olarak görmeyi ve Arap isyanı dediğimiz olayın Şerif Hüseyin isyanı olduğunu öğrenmeyi deneyelim. Bunu öğrendikten sonra diğer meseleler aramızda çözülür ve o zaman Mustafa Kemal Paşa'nın, İsmet İnönü'nün neden Şerif Hüseyin'in oğullarıyla yakın ilişkiler kurduğunu anlarsınız ve İngiliz oyununa karşı başka bir mekanizmanın devreye girdiğini öğrenirsiniz. Ama bunlar tabii tarihin derinliklerinde yatan bilgiler. Bugün size Kapsül Tarih'te bunların bir ucunu göstermiş oldum ama çok daha detaylı inşallah konuşuruz ileride başka bir programda. Şimdilik bu kadarı kafi. Bir dosyanın bir ucunu açtık. Arkasını siz getirin inşallah. Evet, bugün Kapsül Tarih'te yine önemli bir meseleyi gündeme getirdik ve sizinle Kapsül Tarih kapsamında bir tarih yolculuğu yaptık. Bir başka bölümde yine buluşacağız ama lütfen yorumlarınızı, beklentilerinizi, değerlendirmelerinizi ve beğenilerinizi yazmayı ve eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.